Herkese merhabalar. Tekraren söylüyorum. Tüm mal ve hizmet fiyatlarında astronomik rakamlar göreceksiniz. Bugün bu kadar da olur mu dediğiniz her şeyin fiyatı 45 gün içerisinde minimumda %25 ekstradan artacak. Biz konut alınır, konut fiyatları tek çeyrekte 3 ay içerisinde üçlük konut 5'e bulunamayacak dedik. Bugün 4 oldu. Bir ayda. Nasıl yatırım aracı değil bu? Nasıl eline atanın elinde patlar? Enflasyonun ne olduğunu insanlar fark etmiyor, hala bilmiyorsunuz. Otomobilde de aynı şekilde. 435 bin liraya gidin dizel otomatik kapatın dedik. Markada verdik Ege'ye. Abi galerilerin önünde ellerinde patladı. Bayilerin önünde ellerinde patladı. Daha da düşecek dediniz bana, yazdınız. Git bakayım galerilere, git bakayım bayilere. 600 bin liranın altında bulabiliyor musun? Dizel otomatik 0 kilometre C segment bir araba bulursan bana buradan yaz. Bulamazsan da like'ını at. Efendime söyleyeyim, abone ol kardeşim. Konut ve otomobille alakalı tekrardan bir hatırlatma yaptık. Şu an için konut fiyatları görece olarak size yüksek gelebilir. Tek çeyrek dedik, bir aylık süreç zarfında konut fiyatlarında %30'luk artış. Hakan Bey, işte bu son 0.99'lu faiz kararı, faizler geri çekildi. Doğal olarak eşyanın tabiatı gereği konut fiyatları yükselecek kelimesini kullanabilirsiniz. Biz dedik kardeşim. Oldu mu? Oldu. Ne kadar izlendi o videomuz? 10 bin. 480 bin izlenen bir video var. Hangimiz bildik? Tamam. Daha da artacak. Ayrıca vatandaşlıkla alakalı 250 bin dolardan <clears throat> 400 bin dolarları işte Haziran ayında büyük ihtimalle açıklanacak. Buradaki tarih verilme olayı da açık ve net konuşmak gerekirse ciddi döviz ihtiyacıyla alakalı ellerini çabuk tutsunlar. Bir an önce 250 bin dolardan ev kapatsınlar. Bir ay kadar bir süreleri var. Bir miktar döviz girişi olacaktır.
Amerikan doları, Amerikan Merkez Bankası'nın işte müdahaleleri gelecek dedik. İçeride kur sonsuza kadar 14 lira 40, 14 lira 50, 14 lira 60, 14 lira 75 kuruş. Bu bant aralığında gezmeyecek dedik. 52 hafta ortalama rakamlar 8'in altında. Son bir yıl içerisinde içeride hissetmiş olduğumuz enflasyon kurdan arındırılmış vaziyetiyle diyelim ki kurun adil değeri şu anda 27-28 çıkartıyorum. Hissedilen vesaire değil, net rakamlardır bunlar. Dolayısıyla kurda yükselişler her türlü müdahaleye rağmen devam edecek. Kurdaki yükselişlerin artış hızını düşürmek için yapılan bu operasyon yabancıların konut satışında daha hızlı davranması. Dolayısıyla arz tarafında sınırlı bir üretim var, maliyetler yükselecek, konut fiyatları düşmeyecek dediğimiz yerdeyiz. Şimdi kurda da hafiften bir yükseliş var. Yabancı arkadaşlarımız, ağırlıklı Arap arkadaşlarımız da biraz ellerini çabuk tutacaklar. Dolayısıyla kurda bir miktar daha şimdi hızını düşürmek için operasyonlar var. Her neyse. Süper bonolar da gelecek. Bu süper bonolarda enflasyona karşı tam koruma. Şimdi burada şöyle bir detay var yalnız. KKM'de yeni bir cumhuriyet rekoru 900 milyar TL'ye doğru gidiyor. Bozdurulmuş olan döviz miktarı TL'ye geçilmiş. Bir öncekinde iyi fiyattan girenler ortalama kabaca 11, 11,5'tan giren arkadaşlarımız işte 13, 13,50 gibi rakamlardan çıktı. Kur farkı, enflasyon farkı %23 getiri sağladı. Enflasyon resmi rakamlarda da 61 açıklandı. %100 kaybetmişler. Şimdi içeride kur 14,45 buralardan alınır. Tek pozda, kısa pozda dedik. 14,45, 15 gün geçti. 14,45'ten videoları orada izleyin, öyle abone olun. Kaça geldi? 15 lira 45 kuruş. Dolar TL 15 liranın altındayken 14 lira 85 kuruşta alarm videosu attık. Bugün dedik kur 15 lirayı geçer. Kur 15'i geçti. Geçtikten sonra 15.25 gelecek dedik. Aynı videonun içinde o da geldi. 15 lira 25 kuruşken de 15 lira 40 lira rakamlardan bahsettik. O da geldi. Yapılması gereken şeyler çok basitti. Makro iktisadi, ekonomik çerçeveler içerisinde kalmak. Efendime söyleyeyim, dün Şili, ayrıyetten Meksika, Peru merkez bankaları faiz arttırdı. Görece olarak paralarını bir miktar dik tutuyorlar. 70 enflasyonda ki dedik 2 ay içerisinde 3 haneli rakamlar, resmi de 100, yıl sonu kapanış 60'ın üstünde enflasyon rakamları bekliyorum. Baz etkisiyle içeride kur farkı Birleşik Devletler'in dolar ve TL tarafındaki rakamları korele ettiğimizde oradaki enflasyon, içerideki enflasyon 60'a 6 desen, hadi 10 diyelim Birleşik Devletler'de, yukarıdan sallayalım. İçeride de 55'e çekelim 60 beklentimizi. 45, %45 üstüne koy. Çıkan rakam yıl sonu kur tahminimdir. Dolayısıyla kurda şok bazlı bir etkiydi bu. 14 lira 45 kuruş. Bazı arkadaşlarımız bize buna Merkez Bankası'nın müsaade ettiğini, KKM tarafında efendime söyleyeyim işte yani belli bir getiri olmazsa dolara geçer. Bunu ben de biliyorum. Lakin kur 10 gün içerisinde 1 lira 20 kuruş artmaz. Bu kontrolü kaçırılmış, sonradan toplanmış, önce kontrolü kaybedilmiş, sonra kontrol ele alınmış bir devaldir. Bu deval devam edecek. Daha sıkı politikalar, TL'ye ulaşmanız daha da zorlaşacak. Kredi faizleri çok yüksek diyor iseniz 1-2 ay içerisinde göreceksiniz. Bugünkü borçlanma maliyetinizin tam 2 katı fiyatlarla karşılaşacaksınız. Dolayısıyla her türlü emtia, faturalı, resmi sıfır ürün, bulaşık makinesi, buzdolabı malum biliyorsunuz. Enflasyona karşı kendimi korumak için operasyon çektim. Ayrıca kredi kartıma inadına 9 taksit borçlandım. Gittim fiziki gümüş aldım. Onun dışında dün de 2 tane bilgisayar aldım. Bilgisayarı aldığım rakamla şu anki rakam arasında iki bilgisayarda 8.000 lira kârdayım. Size sadece şu kadarını söyleyebilirim. Faturalı, resmi ve sıfır ürünler stoklar bittiği anda %50 zamlanacaklar. Piyasa fiyatının %5-6'sına sarı sitede çok rahat satarım. O sebepten dolayı ben enflasyona karşı az ezilirim. Dolar TL tarafında işte dolar endeksi 105, ardından 104'lere geri çekildi. Ben Netflix'ten hisse aldım. Netflix'te sert bir düşüş vardı. 52 hafta ortalamada 700 küsür. Ben 222'den aldım. Aldım, biraz daha düşebilir dedim. 180'lerden geri topladı. 2 günlük karı getirisi demeyelim. 2 günlük toparlama oranı %8. Luna olayı var. Biz televizyonlarımızda kendimize ait rejisörü kendimiz olduğumuz, kurgucusu, montajcısı, ses analisti, görüntü yönetmeni hepsi benim arkadaşlar. Kimseyle ikili röportaj yapmıyorum. Hiçbir röportaj teklifini de kabul etmiyorum. Ayrıca malum biliyorsunuz biz reklamda almıyoruz kripto tarafından. Çünkü sürekli anlatıyoruz.
Binlerce coin var. Dünya genelinde şu anda işlem hacmi bakımından bir kripto para var. Bunun adı Luna. Türkiye Cumhuriyeti'nde çok büyük sıkıntılara neden oldu. Dünya genelinde de sıkıntılara neden oldu. Maddi manevi büyük kayıpları oldu. Dolayısıyla her zaman söylediğimizi tekrar ediyoruz. Ne diyoruz? Fiziki tarafta malda durmak, dolar, sterlin, frank fark etmez, elde tutmak, altın, gümüş stok yapmak, fiziki tarafa geçmek bana göre bu saatten sonra elzemdir. Bu benim fikrimdir. Herkesin kendi tercihidir. Yatırımlarımı da bu şekilde fiziki meta olarak yapmaktayım. Kağıt paralar dahi olsa seri numaralarını hissetmek zorunda hissediyorum kendimi. Dolayısıyla toparlayacak olursak kripto tarafındaki bu servet kayıplarının dünya genelinde artık kaldıraçlı işlemlerin de çok büyük etkisi var. Burada büyük merkez bankalarında manipülasyonu var. Luna'yı patlattılar. Resmi tarafta dünya genelinde çok büyük bir parasal kayıp var. Bu parasal kayıptan dolayı insanlar kaldıraçlı işlemde ettikleri zarardan dolayı fiziki, dijital tüm varlıklarını satıp kredibilitesini ayakta tutmaya çalışıyor. Bu geçici bir durumdur. Bu Amerikan Merkez Bankası ile G7 ülkelerinin ortak operasyonudur. Bana göre fikirdir, beyandır. Mal ve hizmet tarafında talep tarafını kısmak arz tarafında fiyat düşüşlerine neden olur. Bu operasyonla arz talebini belli bir süre baskılayacaklar. Bu görünüyor. Fakat biz, daha doğrusu ben pes etmiyorum. Fiziki taraftayım, fiziki metalardayım. Ons gümüşteki sert ekstradan yaşanan bu volatillikte Luna ile alakalıdır. Şu ana kadar söylediklerimin tamamı benim kendi fikrim ve beyanımdır. Hiçbirisi yatırım tavsiyesi değildir. Bugüne kadar kripto paralarla ilgili riskli durumları anlattık. Bize oradan yazdınız. Bugün en azından tabii yatırım tavsiyesi değil, elinizde en azından dünyanın en eski parası var. Altını var, gümüşü var. Ons tarafındaki sert satışların sebebi de kripto para dünyasında yaşanan bu çalkantılar kaynaklı kaldıraçlı işlemlerde kökten zarar yazıp kredibilitesiyle iş çeviren, dönen ki dünyada herkes için kredibilitesi çok önemlidir. Kredi kartınızda hiçbir şey yapamıyorsanız asgari ücretinizin 3-5 lira üstünde ödemelerinizi yapın. Yarın konut kredisi almak istediğinizde 2 aylık sürede kredi kartını geçirdiğinizde geçmiş olsun. Her şey kredi sistemi üstünde döner. Dolayısıyla toparlayacak olursak bunlar geçici durumlardır. Ons gümüşteki bu rakamlar 20 dolar, 19 dolar rakamları hikayedir. İçeride gram TL tarafında 10 lira, 15, 10 lira, 20 kuruş şu anda ekranlarda gördüğüm rakamlar benim için hikayedir. Çünkü olayın nedenini kendi perspektifimden açıklıyorum. Gram altında şu anda 900 liranın altında rakamlar geliyor, 900'e geri çıkıyor. Bu da o operasyonla alakalıdır. Lakin buğday fiyatlarının dik durması, Brent petrol fiyatlarının 108 dolar ve üstünde tutunması da enerji emtia tarafındaki kriz, bir tarafta savaş. Dolayısıyla diyoruz ya 1900 doların altındaki ons rakamı bizim için, benim için yok hükmünde. Ben fizik taraftayım. Benim şu anda gözlediğim tek taraf bu aşırı derecede yaşanan parasal genişlemenin yansımaları sonucu içeride mal ve hizmet fiyatlarındaki yükselişlerle para kazanmak değil, enflasyona karşı kendime koruma sağlamak. Dolayısıyla anlattığım videonun başındaki tüm ürünlerde bir yatırım enstrümanıdır. Siz hala arabanızı alacaksanız bekliyorsanız, siz hala konutunuzu alacaksanız bekliyorsanız da şimdiden artık diyorum geçmiş olsun, %30 daha yüksek maliyetle alacaksınız. Çok üzgünüm. Anlatacaklarım bunlar. Lütfen gerçeklere odaklanın. Size gösterilen resmi ters çevirin. Biraz da sabırlı ve sakin olun. Aşırı hırs yapmayın. Çok para kazanma hırsı her zaman felaketlere neden olur. Kaldıraçlı işlem piyasalarında, kripto paralarda bir gün içerisinde %20'lik yükselişler, %100'lük kayıplar, kapanışlar, servet ve varlık transferlerine neden oluyor. Dolayısıyla benim gümüşüm elimde, benim çamaşır makinem, buzdolabım depomda, efendime söyleyeyim 2 tane bilgisayar aldım. Onlar da depomda. Altınım var, gümüşüm var, fiziki dolarım var. Benim sırtım Allah'ın izniyle yere gelmez. Ben enflasyona karşı her türlü kendimi korurum. Otomobil ve konut muhteşem bir yatırım fırsatıdır. Biz söyledik, bir ay geçti. Neymiş? Konut alanında, otomobil alanında elinde patlamaz, ihya edermiş. Kendinize iyi bakın.